Evet agalar, bugün abiniz Granny oynuyor ama Ghost Mode'da. Sıçıyoruz oğlum ya. Erkeklik ama ya. Şimdi ben birazcık keseceğim bu. Bir dakika. Beyler öyle bir geliştik ki şimdi gezmeye gidiyorum. Bazı yerleri keseceğim çünkü hafızadan çalıyor. Dede ne yapıyorsun Allah rızası için? Bir dakika. Yani öyle bir şans kabiliyetimiz var ki. Hanım abla ne yap? Şu bıçağı alacağım, ahlak geçireceğim ama. Ama oyun karakter birazcık beyinsiz olduğu için bıçakla bıçaklama. Oğlum adı üstünde bıçak bak, bıçaklamak lazım. Birazcık duş alacağım ben. Ananı. Uy. Bir dakika. Oyunda yeni bir şey keşfettim. Dede uzaylı. Ciddiyim, dede uzaylı. Adam kameraya bakmadan beni görüyor. Kamerayla. Adamın uzaylılık gücü var. Bir tane kaldı lan araba. Arabayı değiştirmişler oğlum. Eskiden araba var ya sapasağlamdı müp. Ama şimdi çöp. Levyemizi alacağız biz. Birazcık renklerde gezmeye karar verdik. Ya ne yapasın? Vallahi teker oldu. Gaz. O video çekerken var ya X-Recorder öyle bir kastırıyor ki kullanmayın abi. Sileceğim ya. Diğerini kullanacağım. Araba anahtarı nerede? Şimdi dedemizi inceleyelim. Dede sen mutant bir uzaylısın. Ciddiyim bak. Levyeyle birçok yeri gezeceğim. Bir dakika durduralım. Yalnız bir şey diyeceğim. Adamın parmağı çarpıldı lan. Baş parmağına bakarsanız adamın parmağı çarpıldı. Ah, düşersem söylerdim.
Yeşil anahtar. Uy uy uy. Uy, araba kaçışı gelir mi? Gelir. Düşsene lan. Bizimki öyle bir obez etobur olduğu için yani. Düşemiyor. Kanka. 45. Onun. Karki. Kaçıyoruz mu lan? Kaçıyoruz. Allah kaçıyoruz arabayla. Allah. Arabayı da kırdık geçtik. Bunlar Granny ve Grandpa'ya girdi. Kazandık. Bu videoda bu kadar olsun. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.